Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ece ronay Uzun Makarna'nın YouTube videosuna konuk oldu ve YouTube videosunda Cemre Solmaz, Yaren Alaca, Merve Yalçın kavgası hakkında konuştu ve Merve Yalçın da açtığı TikTok canlı yayında bu konu hakkında Ece ronay ve Uzun Makarna'ya tepki gösterdi ve açıklamalar yaptı. Hadi hemen ilk olarak Uzun Makarna ve Ece Ronay'ın Merve Yalçın hakkındaki açıklamalarına, daha sonra da Merve Yalçın, Uzun Makarna, Ece ronay hakkındaki açıklamalarına geçelim. İyi seyirler.
Cemre Merve Yaren kavgasında kim haklı?
Merve hariç hepsi.
Ya arkadaşlar arkadaki mevzuları çok bilmediğiniz için ilk başta Yaren'le küsmüşlerdi.
Kesin Merve ortalık karıştırmıştır.
Hayır, Merve'nin bir suçu yoktu aslında orada.
Yok Merve yapmıştır diyorum ya.
Aslında Yaren'le alakalı bir mevzudan dolayı.
Kızım şöyle düşün. yedi kat yedi kilometre uzaktaki ben ona bir şey yapmamışken bana bunları yapan Merve. Yakınındakine acır mı? Acır mı? Hep bu yüzden gidip arkadaşlıklarını yanlış seçiyorsun.
Ben konu yorum yapmayacağım. Çünkü sosyal medyaya yansıtılmadığı için şimdi bana diyecekler ki niye böyle söyledin? O yüzden ben yorum yapmayacağım. Sosyal medya yansıtmıyor. İşlerinden bir tanesi bazı şeyleri doğrudan söylemiyor. Yedirmek istemiyor, bilmiyorum. Efendim?
Allah'tan konuşmuyorsun şu an.
Konuşmuyorum. İşlerinden bir tanesi olayı adam akıllı anlatsa diyeceğim ki işte bak kız doğru söylüyor ama bu sosyal medyada hayır.
Merve suçlu bence.
<laughs> Sosyal medyada herkes herkesin her şeyini biliyor ama sosyal medya yansıtmıyor. Ben yansıtınca ortalık karıştırıcı oluyorum. Ben karışmak istemiyorum. Bir sonraki soru.
Bu karıştırmamış yani.
<laughs> Merve haklı, haksız bu arada.
Cemre Solmaz'la Emre ayrılmışlar. Neden ayrıldılar?
Geri barışırlar. Ben şeyi anlamadım mesela, sevgili olmadan önce Emre mesela B K M'de oynamıyor muydu? B K M'den çıktı mesela influencer yoluna girdi.
Hı hı.
O da bana mesela bir tuhaf gelmişti. Sadece tuhaf geldi.
Ekmek nerede? Biz oradayız. Sana da bugün şu anki işinden daha iyi bir şey gelsin dersin ki oldu bacım görüşürüz ben gidiyorum.
Aynen.
Bunu yani çocuğu suçlama.
İşte influencerlık, influencerlık daha mantıklı gelmiş. O biraz enteresan oldu bana göre.
Herkes yolunda. Herkes ekmek parası peşinde.
Ama barışırlar yani. O yüzden bir şey söylemiyoruz. <laughs>
Ekonomi kötü, hayat kötü. Biraz o açıdan bak.
Evet arkadaşlar, Ece ronay ve Uzun Makarna'nın Merve Yalçın hakkındaki yaptıkları açıklama bu şekildeydi. Şimdi Merve Yalçın'ın Ece ronay ve Uzun Makarna'nın hakkındaki açıklamalarına geçiyoruz. İyi seyirler.
Şaşırdım, şok oldum. Bir konuda konuşurken, yani burada ben de her şeyi söyleyebilirim ama seni e, bir kişi olarak e, muhatap aldığım için <laughs> normal bir üslupla konuşmayı tercih ediyorum. Yoksa senin üslubunla da konuşabilirim. Hiç merak etme yani.
Hayır, çıkıyorsun story'de diyorsun ki <clears throat> sana söylenmemiş bir şey için yok senin cebinde kaç paran var ya. Şunu gerçekten hayatınızda unutmayın. Şu kelimeyi, şu cümleyi. Ee, bu gerçekten hani ders niteliğinde, anladınız mı? Hani insanların cebini, parasını eleştiriyorsun ya. Yoksulluktan daha kötü olan nedir biliyor musun? Görgüsüzlük. Bu hayattaki en kötü şey bence görgüsüzlük. Ne olursanız olun, nerede olursanız olun, konumunuz, e, maddi durumunuz ne olursa olsun arkadaşlar, görgüsüz olmayın. Gerçekten insanı en kötü gösteren şey görgüsüzlük. Yani dünyalar benim olsa ben hani şu üslupta, şu hareketlerle işte paran, yatırım yap, sen de paran varsa yap. Yani bu çok yanlış. Gerçekten çok çok yanlış.
Evet arkadaşlar, sizce bu konuda kim haklı? Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hadi hemen Merve Yalçın'ın açıklamalarına devam edelim.
Umarım bir gün anlarsın yani <laughs> nasıl gözüktüğünü. Ezilebilirsin. Kimin ne yaşadığını bilemezsiniz. Kimin nereden geldiğini bilemezsiniz. Ama ben Allah'a şükür varlığı da gördüm, yokluğu da gördüm. Nereden geldiğimi de biliyorum. İnsanlara asla maddi durumlarıyla, ceplerindeki parayla işte ki kimsenin cebindeki parayı da kimse bilemez. Görmüyorsun sonuçta ki elini mi soktun cebine, nereden biliyorsun? Kimseyi o şekilde yargılamam. Çünkü düşmez kalkmaz bir Allah. Anladınız mı? Yani ne oldum değil, ne olacağım deyin. Öyle, bu da böyle bir anım. <laughs> Benim kimseyle bir problemim de derdim de yok. Ne oldu bunların arasında falan yazıyorsunuz. Hiçbir, yani ben gerçekten anlamadığım bir şekilde böyle bir videoya konu olmuşum. Hani bir de bu şekilde bir konuşma tarzı içerisinde. <laughs> Şok geçirdim ve hani bir şekilde sana, hani seni artık aramam da yani, anladın mı? Arayıp normalde sana gerçekten söyleyebilirdim ama seni aramam da sadece ben kendimi sana açıklayabildiysem ne mutlu bana. Açıklayamadıysam da gerçekten umurumda değil. Sen bir üç sene daha düşün bu konuyu. <laughs> Bir sekiz sene daha böyle biliyorsun ki ben sana cevap vereceğim. O yüzden zaten böyle bir şey söyledin. Ama ve lakin dediğim gibi benim kimseden bir çekincem yok. Kimse yani sen neyse. <laughs> Konu benim için bu kadardı arkadaşlar.
Merve Yaren kavgası yazmanız da çok çok yanlış. Böyle bir kavga yok yani. Hani hiçbir zaman da olmadı. Yani bu şekilde yansıtmış olmanız da çok üzücü gerçekten. Hani ben ne zaman çıktım da arkadaşlarım hakkında bir şeyler söyledim burada ya da buraya yansıttım. Hiçbir zaman yapmadım bunu. Ki böyle konuların içerisinde de adımın geçmesinden bile rahatsızım. Bilmiyorum, sizin artık vicdanınıza ve inisiyatifinize kalmış bir konu. Umarım <laughs> umarım daha iyi olursunuz hepiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi yoksulluktan daha kötü olan şey görgüsüzlük. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.
Evet arkadaşlar, Merve Yalçın'ın açıklamaları bu şekilde. Ece ronay ve Uzun Makarna'ya verdiği tepkisi de bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.